Evet arkadaşlar, bir de Poyraz'la dövüş var. Poyraz'da çocuğu.
Fatih 5000 dolar.
Başla. Önce böyle. Bir yap bir önce böyle.
Kafa tutuşma.
Başla. Ben buraya böyle atlayacağım.
Atlama yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunun adı ayaklı verdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve 1 0. 1 0.
Arkadaşlar, bir videoyu duydu yapma.
Tamam. Mor işareti mora verip hemen de 1-0 dövüşte. Başlatayım mı?
Başla.
Dur dur dur. Geç. Geç. Gel. Adam yine. Bunun adı hayat ne verdişim. 1, 2, 3, 4, 5. Dur bekle. Şunları tuvalet. Bunun adı hayat ne verdişim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 2, 0.
Tekrar dedi.
Moya da şu anda. Poyraz moya istiyor. Acık moya veriyor Poyraz. Artık dördüncü de moya vereceğiz.
Ben daha kaydetmişim olay mı?
Bir bittiğinde moya vermeyeceğiz. İki bittiğinde, tamam.
Ben daha kayga yapmışım olay mı?
Şöyle 3 0 olursa.
Ben tekrar.
O iki olursa moya ben dört olursam ben de moya diyeyim. Hadi başlıyoruz.
Atlama işte mi?
Poyraz dövüş şöyle diyor. Böyle diyeceğiz. Ay
Yok abi, yok yok.
O telefon yine düşecek.
Öğretmenim, bir gün canlı ders var mı? Öğretmenim Bir gün.
Başla. Çocuk gibi zamanla çocuksun ama ne işte. Dövüş on. Ben Poyraz duruyor yatıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 0.
Tekrar mı?
Şu an bir moya için. Şu an bir tane moya için tat. Moya için şu an bir tane.
Tamam, hadi dur dur.
Tat. Şu an dördüncü de moya.
Durdursana.
Hayır, dördüncü de moya. Başla.
Ben bu dur artık kardeşim. Dur burada. Ne diyeceğim şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Videoyu durdur.
Ve 4 sıfır moya saati.
Videoyu
Bir dahaki de onda moya. Onda. Onda moya. Arkadaşlar yandan yenileceğim. Yandan yenileceğim. Tamam. Sen yenersen demem. Tamam.
Tamam.
4 T sen yenersen demem. Başla. Ah ah ah. Ay dövdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4, 1.
Yok.
4, 1.
Devam etmez. Suyundan idin.
4, 1. 4, 1.
Suyundan idin.
4, 1. Ay suyundan değil. Aa, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 de ya. Tamam. Sen 4'te 4 battın. Tamam. Tofa çayı. Dur dur dur. Şimdi moya bitti. Yine düşürdün ya. Ben bir at tofunu. Topla. Başla. Dövüş başladı. Moya. Onda moya. Bakın bir şato. Olmadı. Bak ay o bir şey çok özlemişim. Yeni şey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 4. 5, 4. Ben onu 4 battım. 5, 4.
Beynim gitti. Duvara çarptım ya.
He? Ay iyi bir şey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 6, 4. Acıtıyor oyna. Onda moya, onda açtığına bak, tamam. Hadi onda moya, onda açtığına. Da, da, da. Ne yani? Da, oyna.
Atlama. Atlama.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 7, 4. Hadi acıtıyor oyna. Ayağı niye takmıyorsun yerdeyken? Ayağı tabiyorsun yerdeyken. Yerdesin atıyorum ya böyle ayağı tabiyorsun.
Atıyorsun ya çok kötü
7, 4 tamam atlayacağım. Tamam.
Atlama benim üstüme.
Tamam.
Çünkü çocuğum ya da kötü.
Büyüyünce sen dövüş öğretip 7 yaşında. 7 yaşında Porsche dövüş öğreteceğiz. Şu anda kaç yaşındasın?
Doğum günüm var arkadaşlar.
Oo, o da işte bir kaç yaşındasın?
5.
5 ne?
5.
15 değil.
Ha, doğum günüm 5.
Bekle.
Arkadaşlar doğum günüm geçmedi.
6 6.
Ha. 6 değil.
Var. O sen 16 yaşındasın.
Ha.
Sen 5'tin.
Doğum günüm.
O sen 4 yaşındasın. Sen 5'tin. 6 oldun.
Doğum günüm vardı ya.
Hadi. Ya.
6 yaşındayım. 6 yaşındasın sen.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 8, 4. 10. Ayağı niye takmıyor? Yerdeyken.
Zorlama lan.
Ben sayıyorum ya, ayağa kalkabiliyorum. Şimdi 1, 2, 3 diye hemen ayağa kalkabiliyorum böyle.
Ama rıca atma beni.
Ya sana bir şey bakmayacağım tahta, tamam mı?
Tamam.
Tamam. ETFC'yi şöyle ayağım içine şot aşağı. 1, 2, aferin. Gel bir. Gel şu çay tutar mısın?
Şöyle şey. Ha?
Gel buraya. Çayı tutar mısın? 1, 2, 3, 4, ha. 5. Dur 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 dur.
Aylarında.
Sen bana pışır tutacaksın orada. 1, 2, 3, 4, 5. Ayda.
Aa.
Dövüş. Boş düşün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9, 4. Moya için son bir moya da açtığına bak. Tamam. O moya değil de. Moya değişiydi de. Tamam, daha başlamadı de. Başla. O şu çay tutar mısın?
Ha.
Tut bir. Tut. Tut bir çayı.
Hadi.
Sen bana dövüyor. Ayakta ateşe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve moya açtım da saati.
Ben yapacaktım.
Bir tane bu tane ne? Deseydin.
Dondurayım bir dur. Yarışına başlıyor. İstiyorsan 5 dakika daha batar. Moya.
Tamam.
5 dakika daha bat. 15'te bitiyor Poya. Şöyle istedi. Evet, başladı video. Kapıyı dişat olsun diye. Hadi başla Tanete. Dişe ona 4 yeniyor. Dişe hadi. Taşa da. Dişe. 1, 2, 3, 4. Aha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 4. 11, ben sen 4, 5. Aşınlanıyor. Başla. Bip bip. Böyle. Ay teknemi tekneye benim. Ay tekneden hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 12. Şu an 3 nene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oynuyorlar. Bunu bitireyim, beraber oynayalım.
13.
Sen de oynayacağım.
Evet arkadaşlar, bu video sonuna da görüşürüz. Baba 5 yap.